Bebek sineması açılacaksa film göstermek, insanlar sinema seyretsinler diye açılsın. Sahnesinde namaz kılınacaksa hiç açılmasın daha iyi.
Bir eğitim, okullar bir eğitim kurumu.
O da Canım ya bir insanın dindar olması sizi bu kadar germesin ya.
Okulun içinde bunu yapamazsınız. Şimdi buyurun. Bak yine dindar olması diyorsunuz.
Germesin ya. Bir insanın ibadetini yerine getiriyor olmak istemesi germesin.
Ne ilgisi var dindar olmasının? Okullar bir eğitim
Ben tam
Tabii ki
kurumu Mehmet Ali.
tersini söylüyorum.
okullar bir eğitim kurumu.
Okullar bir eğitim kurumu Mehmet Ali.
Kızcağız okuyor mu okumuyor.
Okullar bir eğitim kurumu.
Evet.
Okullar bir eğitim kurumu.
Dinde bir insanın yapması gereken bir bu hadise, bir insan
Okullar bir eğitim kurumu.
Bir dakika.
dindar olabilir, ibadetini yerine getirebilir.
Yapmayın ya, böyle bir şey yapmayın.
Bir insan
Size ben bir örnek vereyim. Hala aynı şeyi suç işliyorsunuz ya.
niye suç işlemiyor?
Çünkü suç işliyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir okulda böylesi bir görüntü suçtur.
Evet. Değil suç.
Sen getir yasayı getir.
Suçtur ve siz suçu savunuyorsunuz.
Ekranlarınıza getiriyoruz. Yaklaşık 50 çocuk cuma namazı kılıyor. Hepsinin üzerinde okul üniforması var. Ve öğretmenleriyle birlikte saf tutan bu öğrenciler İstanbul'da eğitim veren özel bir ilköğretim okulunun öğrencileri. Namaz bitiminde görüntülenmekten rahatsız olan bazı öğretmenlerin tavrı ise hayli sert.
Bu zorunlu din dersi nedir?
İşte
Şimdi büyüklerimizin kafasını narkoz tüpünden farksız televizyonlarıyla, kese kağıdı olmayacak kadar adi gazeteleri ve dergileriyle doldurdular. Çocuklarımızın kafasını dini gericilikle, yobazlıkla, softalıkla doldurup fakirlik de zenginlik de Allah'tandır diyecekler. Bunu öğretecekler insanlara. Madem ki fakirlik de zenginlik de Allah'tandır, o halde sınıf mücadelesi yapmanın anlamı yok. Suçu Allah'a yükleyecekler, sömürü devam edecek. Biz sadece Aleviler için değil, bütün ülke için zorunlu din derslerinin kaldırılmasını istiyoruz.